T dönüşümü uygulayarak denklem çözme. Dönüşüm uygulanırken ifadenin ikinci dereceden denklem halini almasına dikkat edilmesi gerekir gençler. Sonra denklem çözümü yapılır. Örneğin iki çarpı sinüs kare x eksi sinüs x eksi bir eşittir sıfır denklemi verilsin. Bunun çözümünü bulalım. Yani renkli kalem aldım. iki çarpı sinüs kare x eksi sinüs x eksi bir eşittir sıfır. Burada ne diyecekmişiz? Demek ki t dönüşümü. Sinüs x'e ben t diyorum. Sinüs x'e t diyelim. Bakın dikkat ederseniz denklemimiz ne hale geldi? iki t kare eksi t eksi bir eşittir sıfır oldu. Buradan çözelim. iki t'ye t bire eksi bir olacak ki ortayı versin. Yani iki t artı bir çarpı t eksi bir eşittir sıfır oldu gençler. Buradan iki t artı birden bir t eşittir eksi bir bölü iki gelir. Birleşim bir de t eşittir bir gelir. Bu ikisini de çözmek zorundayız. Peki çözelim şimdi. bir. Sinüs x eşittir eksi bir bölü iki olsun. Yani sinüs x, hatırlayın neydi bu açı? üç yüz otuz dereceydi. Sinüs üç yüz otuz yani x eşittir üç yüz otuz artı iki k pi birleşim x eşittir yüz seksen çıkartıyor idik. Yani eksi yüz elli artı iki k pi. Burada k'ya değerler veriyorum gençler. K sıfır için x eşittir üç yüz otuz. Burada k'ya sıfır verdiğiniz zaman x eşittir için yazalım. Çünkü mantıklı olsun ve düzenli olsun yazımız. K eşittir sıfır için x eşittir eksi yüz elli derece. Bu eksi olduğu için onu K bir için yapalım. K bir için x eşittir üç yüz altmıştan çıkartın iki yüz on derece. Yani burada ne geldi gençler? iki yüz on dereceye üç yüz otuz derece geldi. Daha bu çözüm bir diyelim buna. Çözüm bir. Peki diğerini yapalım şimdi. Diğeri neydi? birdi. Yani sinüs x eşittir bir ise ne zaman bire eşittir sinüs? Sinüs x eşittir sinüs doksan. X eşittir doksan artı iki k pi gençler. Birleşimini gere- yazmaya gerek yok. Çünkü yüz seksen eksi doksandan yine doksan çıkacak. Yani burada k eşittir sıfır için x eşittir doksan derece çıkacak gençler. Çözüm iki diyelim buna da. Çözüm iki eşittir doksan derece. Peki tüm çözümü soruyor bana. Çözüm kümesi eşittir doksan derece var, iki yüz on derece var ve üç yüz otuz derece var sevgili gençler.
Denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaç pi'dir? Arkadaşlar hatırlayın, kazanımlarımda anlatmıştım. bir. Aralığımız nedir? Aralığımız sıfır ile iki pi aralığında ve sıfır ve iki pi eşitlik yok. iki. Bakıyorum şimdi gençler, iki çarpı sinüs kare x eksi sinüs x eşittir sıfır denklemi verilmiş bana. Burada sinüs x'e ne diyelim? Sinüs x'e t diyelim. O zaman iki t kare eksi t eşittir sıfırdan t parantezini alalım burayı. T parantezinde iki t eksi bir eşittir sıfır. Arkadaşlar t'nin biri sıfır çıkacak. Diğer t'de bir bölü iki çıkacak. Bunu ikisini de çözmemiz gerekir. Yazalım şimdi. bir. T eşittir sıfır için arkadaşlar. O zaman iki ne yazdık? T eşittir sıfır için şunu siliyorum. Artık t'yi bulduk. Yani sinüs x eşittir sıfırdan. Sinüs ne zaman sıfıra eşit gençler? Sinüs sıfırda. O zaman x eşittir sıfır artı iki k pi ya da x eşittir yüz seksen eksi sıfırdan yüz seksen artı iki k pi. Burada hemen renkli kalemi aldım. K eşittir sıfır için x eşittir sıfır aralığa uyuyor mu? Hayır, eşitlik yok. K bir için x eşittir pi. Aralığa uyuyor mu? Bakın göz ucuyla yukarıya bakıyorum. Evet. Şimdi geldik diğerine arkadaşlar. Bu defa t eşittir yıldız koyuyorum yine. T eşittir bir bölü iki için. Yani sinüs x eşittir ne olacak gençler? bir bölü iki. Sinüs x eşittir sinüs otuz. Burada hemen iki tane denklem bulacağım. X eşittir otuz artı iki k pi. Birleşim x eşittir yüz seksen eksi otuz yani yüz elli artı iki k pi. Renkli kalem aldım yine. Arkadaşlar k sıfır için buradan bir x eşittir otuz yani pi bölü altı yakaladık. Yan tarafa yürüyorum. K eşittir sıfır için x eşittir yüz elli yani beş pi bölü altı da buradan yakaladım. Artık bulduğumuz değerleri kullanarak toplamı bulalım. Toplam. Çünkü toplam kaç pi'dir diyor. Bir tane pi var. Artı bir tane pi bölü altı var. Bir de ne var gençler? beş pi bölü altı var. Yani buradan beş pi bölü altı pi bölü altıdan bir pi buradan geldi. Toplam iki pi olur sevgili gençler.
Denklemini sağlayan x değerleri toplamı kaçtır? Aralığımız bir kere sıfır ile iki pi aralığında ve sıfırda iki pi eşitlik söz konusu değil. O zaman kosinüs x'e ben burada arkadaşlar t diyelim. Ne olacak? iki çarpı t kare eksi t eksi bir eşittir sıfırdan iki t'ye t bire bir. Fakat buraya eksi koyuyorum, buraya artı koyuyorum ki ortadaki terimi yakalayalım. Yani iki t artı bir çarpı t eksi bir eşittir sıfırdan. Gençler bir tane t eşittir eksi bir bölü iki gelecek. Bir tane de bir gelecek. Şimdi artık renkli kalemi aldım. <clears throat> Yani kosinüs x eşittir diyorum. Kosinüs x eşittir eksi bir bölü iki. Kosinüs nerede? Eksi bir bölü iki eşittir. Kosinüs yüz yirmide. O zaman x eşittir yüz yirmi artı iki k pi birleşim x eşittir eksi yüz yirmi artı iki k pi olacaktır. Siyah kalemi aldım yine. K eşittir sıfır için gençler x eşittir yüz yirmi. Bundan sonraki aşacak. Geliyorum buraya yan tarafa. K eşittir sıfır için x eşittir eksi yüz yirmi aralığa düşmez. K eşittir bir için x eşittir iki yüz kırk aralığa düşer. Yani burada bir yüz yirmi derece bulduk. Onları renkli kalemle şöyle bulut içine alalım. Bir de burada ne bulduk gençler? X eşittir iki yüz kırk derece bulduk. Şimdi diğerine yürüyelim. Yani mavi kalem aldım. Ne diyecektik? Kosinüs x eşittir gençler bir. Kosinüs nerede bire eşit? sıfırda bir eşit. Kosinüs sıfır diyelim buraya. Kosinüs sıfır. X eşittir sıfır artı iki k pi. Birleşimini yazmamıza gerek yok. Çünkü eksi sıfır olmaz. O zaman k eşittir sıfır için gençler x eşittir sıfır olacak. K eşittir bir için x eşittir üç yüz altmış olacak. Bakın bunların ikisine de eşitlik söz konusu değil. Göz ucuyla aralığa baktım. Bu da olmaz, bu da olmaz. O zaman toplam soruyor bana. X değerleri toplamı soruyor. Yine toplam eşittir gençler. Toplam eşittir. Bir yüz yirmi derece bulduk. Bir de iki yüz kırk derece bulduk. Buradan da üç yüz altmış dereceye ulaşırsınız. Denkleminin sıfır iki pi aralığındaki kökler toplamı kaçtır? Arkadaşlar dört eşittir. Şurayı yazalım. Sinüs kare x. Şimdi burada sinüs iki yüz yetmişe göre düzenlenmiş. iki yüz yetmişte hatırlayın, iki yüz yetmişte isim değiştirecek. Yani dört çarpı kosinüs x olacak. Fakat işareti yazmadım dikkat ettiyseniz. Hocam biz fark ettik dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü üçüncü, ikinci bölgede, bakın burası ikinci bölge oluyor arkadaşlar.
üç pi bölü iki x üçüncü bölge oluyor hatta. Üçüncü bölgede sinüs negatif. O yüzden buraya eksiği koyduk. Peki. Bundan sonra artık işlem. Düzenleyelim gençler burada. Sinüs kare x'i nasıl düzenlerim? dört eşittir bir eksi kosinüs kare x olarak düzenlerim. Eksi dört çarpı kosinüs x'ten. Hepsini bir tarafa toplayalım. Kosinüs kare x artı dört kosinüs x artı üç eşittir sıfır olacaktır. Bundan sonra denklemimizi çözelim. Hatırlayın kosinüs x'te ne diyelim? T diyecektik. T dönüşümü T diyelim. Bu durumda gençler t kare artı dört t artı üç eşittir sıfırdan t'ye t bire üç olacak. Yani artı bir artı üç. T artı bir çarpı t artı üç eşittir sıfırdan. Burada t'nin biri eksi bir çıkar. Bu cepte bundan kullanabilirsiniz ama t eşittir eksi üç çıkar. Gençler burada kosinüsü eksi üç olan değer olabilir mi? Hayır hocam dediğinizi duyar gibiyim. Bu olmaz. Çünkü kosinüs x neydi gençler? Unutmayın. Kosinüs ve sinüs her zaman eksi bir ile artı bir arasında değerler alabilirdi. O zaman yazıyorum şimdi. Kosinüs x eşittir eksi bir olacak. Siyah kalemi al Nevzat. Ne olacak buradaki kosinüs x eşittir? Kosinüsü eksi bir olan açı yüz seksen derecedir. Kosinüs yüz seksen. Buradan gençler x eşittir yüz seksen artı iki k pi olacak. Birleşimi yapmamıza gerek yok. Çünkü eksi yüz seksen artı iki k pi olacak. Aynı şey olacağı için onu yazmıyorum. Burada k'ya değerler verebilirsiniz artık. K eşittir sıfır için x eşittir gençler yüz seksen derece. K eşittir bir için bakın x ne oluyor? üç yüz altmış zaten gelecek. dört yüz kırk, beş yüz kırk derece olacak. Aralığa düşüyor mu? Hayır hocam dediğinizi duyar gibiyim. Bu durumda gençler kökler toplamı bir tane olduğu için kökler toplamı gençler neymiş? yüz seksen derece ya da şıklarda bakarsınız pi de yazabilir. Denklemini sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Sevgili gençler önce ne yapıyorduk hatırlayın. Aralığa dikkat ediyorum. Aralıkta nedir? sıfır ile iki pi aralığında ve sıfır ve iki pi dahil. O zaman sinüs x'e t dönüşümü uygulayalım. T diyelim. T eşittir t küp ise t küp eksi t eşittir sıfır olacak. Buradan t parantezini aldığınız zaman t parantezinde t kare eksi bir eşittir sıfır. T parantezinde t eksi bir çarpı t artı bir eşittir sıfır olacak. Burada üç tane t değeri var. Onları tek tek yazalım. T eşittir sıfır, t eşittir bir, t eşittir eksi bir.
bir. Sinüs x eşittir sıfır ise sinüs x eşittir ne olacak? Sinüsü sıfır olan değer yine sinüs sıfırdır. Dolayısıyla buradan x eşittir sıfır artı iki k pi birleşim x eşittir yüz seksen artı iki k pi. K eşittir sıfır için burada gençler k eşittir sıfır için x eşittir sıfır, k eşittir bir için x eşittir üç yüz altmış derece. Bu ikisi de dahil çünkü niye? Eşitlik var. O yüzden bunlar ikisi de çözüm kümesinin elemanları. Yan tarafa geçiyorum. K eşittir sıfır için x eşittir yüz seksen olur hocam dediğinizi duyar gibiyim. Diğeri zaten aşıyor. O yüzden bu da çözümün bir kümesi. Bir tane daha yıldız koyuyorum. Şimdiki çözümde olacak sinüs x eşittir bir. Sinüs ne zaman bir eşittir sevgili gençler? Sinüs x eşittir sinüs doksandan. X eşittir doksan artı iki k pi. Birleşimini yazmamıza gerek yok. Çünkü x eşittir yüz seksen eksi doksandan aynı değere ulaşacaksınız. Burada k eşittir sıfır için x eşittir doksan derece çıkıyor. Bir de bu var. Yani şu ana kadar üç değer, bir, iki, üç, dört değere ulaştık. Yine en son sinüs x eşittir eksi bir için sinüs x ne zaman eksi bir eşittir? Sinüs iki yüz yetmişe. Yani x eşittir iki yüz yetmiş artı iki k pi'den sevgili gençler. Burada k eşittir sıfır için x eşittir iki yüz yetmiş derecedir. Bu da çözümün bir elemanı. Diğerini yapmamıza gerek yok çünkü eksi doksan olacak. O da iki yüz yetmiş eşit olacak. Çözüm kümemizi yazalım şimdi. Çözüm kümemiz ne oldu gençler? sıfırı yakaladık. Bakıyorum şimdi. doksanı yakaladık. yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış derece. Toplam beş değer vardır.